Mesajlar gelir kızdan bana. Ben görünce derim kızlar tamam. Pamuk gömlekten kızlar tamam. Mesajlar gelir kızdan bana. Ben görünce derim kızlar tamam. Tamam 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 tamam. Pamuk gömlekten kızlar tamam. Alayım seni neredesin kardeş? Konum at ben geleyim kardeş. Bozukları vereyim kardeş. Bozulursam ben sikerim kardeş. Tamam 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 tamam.
Tüm kızlar gelir hep bana tamam.
Tamam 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 tamam.
Hepsini hep çok severim tamam.
Tamam tamam anladık kardeş. Araya girene ben kıyarım kardeş. Tamam tamam anladık kardeş.
Beni kızlardan almayın kardeş.
Kitap okuyan kız çok sevinir. Beni gören kızlar neden hep delirir? Kızlara git diyemem kardeş. Onlar beni görünce hep sevinir. Benim ucum var ortam yok. Bana karşı koyana merhametim yok. Etrafımda çok kalleş var. Benim hiçbirine tahammülüm yok. Tamam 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 tamam. Tüm kızlar gelir hep bana tamam. Tamam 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 tamam. Hepsini hep çok severim tamam. Tamam tamam anladık kardeş. Araya girene ben kıyarım kardeş. Tamam tamam anladık kardeş.
Beni kızlardan almayın kardeş. Tamam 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 tamam.
Tüm kızlar gelir hep bana tamam.